Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü dersimizde size temel kavramların birinci bölümünü anlatacağız. Birinci bölümde neler olacak? Temel kavramlar yani bildiğiniz sayı, sayı çeşitleri, işte aritmetik bilgisi, sayılar nasıl kullanılır bununla ilgili soru çözeceğiz ve artı tek çift sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Toplamda 8 tane soru olacak. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi 8 tane soru çözeceğiz. Tamamıyla temel kavramların birinci bölümüyle alakalı olacak. Sayılar nasıl kullanılır? Yani temel sayı bilgisi artı tek çift sayılarla ilgili toplamda size 8 tane soru çözeceğiz. Şimdi ilk soruyla başlayacağız. Hemen ekrana dönelim. Ekrana dönelim. Ve bu sorular çıkması muhtemel sorular. Bakın arkadaşlar söyleyeyim yani. Bak birinci soruyu görüyorsun değil mi? Bak birinci soruda hikaye ne anlatıyor? Bu ÖSYM'nin daha önce sorduğu sorular bunlar. Ama TYT'de sormadılar bunları. Başka sınavlarda sordular. Mesela ALES'te sordular. KPSS'de sordular. Bunları derledim ben. Şimdi X ve Y pozitif tam sayıları için diyor. Bakın böyle bir ifadeden bahsediyor. Bold'una göre ifade edilen hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi bak arkadaşım ÖSYM öncüllü soru sormayı çok sever. Hangileri doğrudur, kaç tanesi doğrudur, her zaman doğrudur, kesinlikle doğrudur. Fark etmiyor. Yani fizikte de soruyor, kimyada da soruyor. Bunu sormayı çok seviyor. Eğer bu sene TYT'de temel kavramlarla ilgili tek çift sayı sorusu gelirse bil ki bu şekilde yani buna benzer öncüllü soru gelir. Tamam mı? Dikkat ediyoruz. Devam. Ekran. Evet. Hangileri her zaman doğrudur diyor. Bakın burada kritik bilgi x ve y'nin pozitif tam sayı olması bence. Şimdi düşünelim. 2x'in ben her türlü çift olduğunu biliyorum. Benim 9 da tek. O zaman ben y'nin kesinlikle tek olduğunu farkındayım. Yani ikincisi doğru. Her zaman doğru. X bir tek sayı mıdır? Bunun hakkında bir şey söyleyemem. Bir için bir şey diyemem. Peki üçüncüsü her zaman doğru mudur? Şimdi bunu nasıl belirleyeceğiz? Mesela yazalım. 2x eksi y eşittir 9'muş. Şimdi biz iddiamız şu. X y'den her zaman büyüktür diyor değil mi? Peki ben küçük olduğu bir şey bulabilir miyim? Bulabilir miyim? Mesela x'e 11 versem 22 olur. Sonucun 9 olması için y'nin ne olması lazım? 13 olması lazım değil mi? Yani sen gidip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 falan verirsen o zaman <clears throat> bunun doğru olduğunu zannedebilirsin. O yüzden dikkat et. Tamam mı? Yani üçüncüsü her zaman doğru değil. Dolayısıyla doğru cevap A. Bak adam bunu da vermiş ha. O yüzden dikkat edeceğiz. Tamam mı? Geçiyorum arkadaşım ikinci soruya.
Bakın ikinci soru 10 numara bir sınav sorusu. Diyor ki Mehmet diyor sınıf tahtasına bir doğal sayı yazıyor. Yazdığı bu sayı çift sayı ise silip yerine yarısını, tek sayı ise silip yerine 5 katının bir fazlasını yazıyor. Tahtaya yazdığı her sayıya bu işlemi uygulamaya devam ediyor diyor. Örneğin Mehmet'in tahtaya yazdığı ilk sayı 1 ise ikinci sayı 6, üçüncü sayı 3'tür diyor. Soru şu, Mehmet'in tahtaya yazdığı ikinci sayı ilk sayıdan 45 fazladır diyor. <clears throat> Şimdi ikinci sayı ilk sayıdan 45 fazlaysa benim ilk yazdığım sayı çift olamaz. Eğer çift olsaydı yarısını yazacaktı ikinci sayı. Tam tersi bir durum olurdu. Yani benim yazdığım ilk sayım tek. Diyelim ki birinci sayınız x olsun. İkinci sayıda bu 5x artı 1 olur. Tamam. Dolayısıyla ikinci sayı ilk sayıdan 45 fazlaysa ben 5x artı 1'den x'i çıkarttım. Bu 45'e eşitmiş. O zaman 4x eşittir 44 olur. X de 11 olur. İlk yazdığım sayı 11. İkincisi 56. Üçüncüsü tabii ki çift olduğu için yarısını yazacağım. Yani 28. Geçiyorum. Soru çok net bir soru. Yani hiç insanın aklında şüphe bırakmıyor. Yani şu mu, bu mu, bunu mu kastediyor, onu mu kastediyor? Yok ya, adam net soruyor ya. Geçtim üçüncü soruya. Üçüncü soru da güzel bir temel kavram sorusu. Soruyu görelim birlikte. Bakın diyor ki yukarıda diyor kenarları üzerinde diyor 8 tane çember bulunan karesel bir şekil verilmiştir. 1'den 8'e kadar olan rakamların her biri çemberlerden birine yerleştiriliyor diyor. Yapılan yerleştirmelerin birinde her bir kenar üzerinde bulunan rakamların toplamı 13'tür. Bu yerleştirmede köşelerde bulunan rakamların toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın 1'den 8'e kadar olan rakamların her birini çembere yerleştiriyorsunuz. Zaten bu işte 8 tane çember var. Şimdi her bir kenarın üzerinde bulunan rakamların toplamının 13 olduğunu söylüyor size. Şimdi ben bu 1'den 8'e kadar olan sayıları toplasam, bakın bunları toplasam kaç yapar? 8 çarpı 9 bölü 2'den 36 yapar. Peki bakın bak birlikte izleyin. Birlikte izleyelim. Hep birlikte izleyelim. Bak. Bu kenara aldım. Tamam mı? Renk değiştirdim. Bu kenara aldım. Renk değiştirdim. Bu kenara aldım. Renk değiştirdim. Bu kenara aldım. Şimdi son yaptığım işle ilk yaptığım iş arasındaki fark ne?
Şu köşedekileri böyle yaparsam iki defa saymış oluyorum değil mi? Bak diyor ki her bir kenar üzerinde bulunan rakamların toplamı 13 ise 4 kenarı var. 4 çarpı 13'ten 52 olur. Peki ne kadar fazla? 16 kadar fazla. Peki bu neydi? Bakın bir daha söylüyorum. Köşede bulunanları iki kere saymıştınız. Çıkarttığınız zaman bir kere saymış halini bulursunuz. Yani köşedeki rakamların toplamını bulmuş olursunuz. Var mı sorun? Yok dediğinizi duyar gibiyim. Dördüncü soru. Bir başka temel kavram sorusu daha arkadaşım. İzliyoruz. Diyor ki bir şekil vermiş bakın. Yukarıdaki diyor verilen diyor beyaz dairesel hücrelere doğal sayılar ve bu sayıların arasında bulunan şekildeki diyor karesel hücrelere toplama veya çarpma işlemlerinden birisi yerleştiriliyor. Sonra bir doğru üzerinde bulunan iki beyaz hücredeki sayıya aralarındaki işlem uygulanarak elde edilen sonuç aynı doğru üzerindeki mavi hücreye yazılıyor diyor. Şimdi şekilde bir tane örnek göstermiş. Bakın böyle bir örnekten bahsediyor. Aşağıda da bir yerleştirme şekli göstermiş. Bu hücreye birbirinden farklı sayılar yerleştiriliyor. A sayısı nedir diyor. Bakalım. Düşünüyoruz. Bakın şurada bir çarpma var değil mi? Şu ikisini çarpmış 24, bu ikisini çarpmış 36. Demek ki şu sayı hem 24'ü, şu sayı hem 24'ü hem de 36'yı bölebilen bir şey olmalı. Peki ne olabilir? Bakın 4 olabilir, 12 olabilir. Hatta evet 4 olabilir, 12 olabilir. Sallayacağız. Şimdi bakın bu 4 olursa bu kez bunun 9 olması lazım ama 48'i 9 bölmez. Tamam. Çünkü burada çarpma işlemi var. Şurada da çarpma işlemi var. A ile 9'u çarpınca 48 olamaz. Geçtik. Peki oraya 4 yazamıyorsam 12 yazayım. O zaman buraya 2 yazayım. Buraya da 12 ile 3'ün çarpımı 36 olur. Bakın 12 ile 2'nin çarpımı 24 oldu. Şuraya da eğer 16 yazarsam 16 çarpı 3 48 ama 16 artı 2 18 olur. O zaman olmaz. Peki başka bir şey kurgulayacağız o zaman. Şimdi burası 4 olmuyor. 12 olmuyor. Peki başka ne olabilir? 2 olsa o zaman şunun 18 olması gerekir. Bu da olmaz.
Peki başka ne olabilir? 6 olabilir mi? Deneyelim. O zaman bu da 6 olur değil mi? O zaman bunun 4 olması gerekir. 6 kere 4 24 çünkü. Şunun 6 çarpım 48 olacağı için A'nın 8 olması lazım. Bakın 4 ile 8'in toplamı da bana 12'yi verdi mi? Verdi. Demek ki A sayımız neymiş arkadaşım? 8'miş. Güzel bir deneme sorusu ama öyle tabii her şeyi denemiyoruz. Yani orada çarpımı sonucuna göre birkaç farklı şeyi aynı anda düşünmemizi istiyor. Geçiyorum bir sonraki soruya. Bakalım. Bu da bir temel kavram sorusu. Ekranı büyütelim. Şöyle. Aşağıdaki diyor köşelerindeki diyor çemberlerde diyor yazı sayıların yazılı olduğu 3 tane altıgenden oluşan bir düzenek verilmiştir diyor. Şimdi bakın düzeneği görüyorsunuz değil mi? Hikaye şu. Bu düzenekte her bir altıgenin köşelerinde bulunan çemberlerde yazılı olan sayıların toplamları birbirine eşittir diyor. Bak topluyorum 2, 9, 13, 16, 24, 25. Neye eşit olur? Ne eşit olur? 4, 8, 10, 15, 18 artı A'ya. Aynı zamanda neye eşit olacak bakın? 8, 11, 16, 20, 22 artı A'ya. Pardon B'ye. Bu durumda A 7 olur. Bu durumda B 3 olur. Bana artı B'yi sorduğu için toplam ne gelir? Toplam 10 gelir. 5. sorunun doğru cevabı da bu şekilde C olur. Geçiyorum 6. soruya bakın. Diyor ki hikaye bir dairede yer alan bir çokgenin içindeki sayının bulunduğu çokgenin kenar sayısına bölünmesiyle elde edilen sayıların toplamına bu dairenin sayısal değeri denir diyor. Aşağıda verilen dairelerin sayısal değerleri birbirine eşittir. Mesela bakın bu 6 neyin içinde? Bir karenin içinde değil mi? O zaman 6'yı 4'e böldüm çünkü 4 kenarı var. Bakın x sayısı 6 altıgen içinde. O zaman x'i 6'ya böldüm. Toplayacağım. Neye eşit olacak bakın. 9'u 3'e böleceğim. Artı 10'u da beşgen içinde olduğu için 5'e böleceğim. 3 şuradan 2 geldi toplamı 5. O zaman 3 bölü 2 artı x bölü 6 eşittir 5 ise bu durumda x bölü 6 eşittir 5 eksi 3 bölü 2. O zaman x bölü 6 neye eşit oldu bakın. 5 kere 2 10 3 çıktı 7. 7 bölü 2'ye. Sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsam x de buradan ne geliyormuş? 21. Yani doğru cevap da buradan D şıkkı geliyormuş. Geçiyorum. 7. soruya geldim.
7. soru ne anlatıyor? Hep birlikte bakalım. Diyor ki yukarıdaki tablonun hücreleri 2'den 10'a kadar olan tam sayılar birer kez kullanılarak aşağıdaki kurallara göre doldurulacaktır diyor. Her satırda beyaz hücrelerdeki sayıların toplamı aynı satırda bulunan sarı hücredeki sayı eşit olacak. Her satırda sayılar soldan sağa doğru artacak ve sarı hücrelerdeki sayılar yukarıdan aşağıya doğru artan sırada olacak. Bakın A artı B artı C'yi soruyor. Neyse. Şimdi 2'den 10'a kadar ben sayıları yazıyorsam ki burada 9 tane sayı var. O zaman bunun en büyüğü şu alttaki sarı olur. Çünkü soldan sağa doğru artıyor. Aynı zamanda sarı hücredeki sayılar yukarıdan aşağıya doğru artıyorsa ben buraya 10 yazarım. Buraya 9 yazarım. Buraya 8 yazarım. Mantık olarak. B ne olur arkadaşım? B 7 olur. Peki. Şimdi deneme sırası bizde. Bakın bir daha okuyorum. Beyaz hücredeki sayıların toplamı aynı satırda, bunu uyguladık. Her satırda sayılar soldan sağa artan sırada olacaktır diyor. Şimdi bakın toplamları 10 ise nasıl olur? 3'e 7 olabilir ama biz 7'yi kullandık. O zaman 4'e 6 olur bakın bu. Ne kaldı ne kaldı? Bakın bir 3 kaldı bir de 5 mi kaldı? Soldan sağa doğru artan şekilde olacağı için 3'e 5 veririm. Dolayısıyla ben 2'den 10'a kadar tüm sayıları yerleştirmiş oldum. Ve istediği kurala göre yerleştirdim. O zaman A artı B artı C'de ne oldu? Bakın 3, 7 artı 10 toplamda ne geldi arkadaşım? Toplamda 20. Yani doğru cevap da buradan B şıkkı geldi. Ve geldim son soruya. Sonuncu soruya geldik. Sonuncu soruyu okuyoruz. Bu da güzel bir temel kavram sorusu. Bakın. ABC birer pozitif tam sayı olmak üzere diyor. Eşitliğini sağlayan ABC sıralı üçlüsüne aritmetik üçlü denir diyor. Ayrıca A küçüktür B küçüktür C koşulunu sağlayan aritmetik üçlülere artan aritmetik üçlüsü bu şekilde ise yani A büyük B büyük C ise buna da azalan aritmetik üçlüsü denir diyor. Hikaye şu, şu ifade ve bu ifade azalan aritmetik üçlülerdir diyor. Buna göre x artı y artı z toplamı nedir diyor. Şimdi bakın birincisi şunu bir uygulatalım buna. Sonuçta bir aritmetik üçlümüz var. Birincisinden 15 artı y eşittir 2x, ikincisinden de y artı z eşittir 22 yazacağım. Bunlar azalan aritmetik üçlü. O zaman 15 büyüktür x büyüktür y. Aynı zamanda bakın y de o zaman 11'den büyük. 11 de z'den büyük. Şimdi yazalım. 2x çift bir sayı. O zaman 15 tek olduğu için y de tektir. Peki y buradan ne olur? 11 ile 15 arasında hangi tekim var? Benim 13 tekim var. O zaman y 13, x de otomatik olarak 14 oldu. Peki z ne oldu? Bakalım. Y 13'tü. Bakın şurası 22 ise o zaman z'de ne kaldı arkadaşım? 9 kaldı mı? Kaldı. İstediği şartları oluşturabildik mi? Oluşturduk. Toplamını soruyor sana. 27 9 da cevap da buradan 36 olur.
Evet, devam edelim. Evet. Arkadaşlar size bugün temel kavramların birinci bölümü olan sayılar, aritmetik bilgisi, toplama çıkarma, aslında çoğu çözdüğümüz soru bununla alakalı ama ÖSYM bunları temel kavramlar adı altında her yerde sorabiliyor. Artı bir tane de şey sorusu vardı. Tek çift sayı sorusu vardı. O da çok güzel öncüllü bir soruydu. Çözdüğüm sorular 8 tane soru bunlardan oluşuyordu. İkinci bölümde bunun devamından oluşacak arkadaşlar. Söyleyeyim. Temel kavramlar üzerinden gideceğim. Yani sayı basamakları ve ardışık sayılarla ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.